Kalecik'ten geldim oğlum.
Pardon, evet arkadaşlar. Ben senin canım şey yapma. Ama gerçi ben de yapmak istiyorum.
Çekiyorum.
Gerçekten.
He. Kendim ama. Tabii ki de ben kendimi çekiyorum. Vallahi kendimi çekiyorum. Sen yan gözünle bak.
Bunu YouTube'a atacak mı?
Evet.
Merhabalar kıyıyorum.
Buraya şu enerjini topluyorsun. Kız geçsin de öyle çekeyim.
Ya kanka kamera karşısında rahat olamıyorum.
Sen mi olamıyorsun? Kaç tane videomda varsın?
Ben yokum. Hayır, bir tane videomda varım ama.
Evet, sen hiç yok. Sen ilk.
Gerçekten varım, orada hiç konuşmamışım zaten.
Sen. Ha, şey.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Hadi gelin.
Kanka şimdi hesap ödeyeceğiz de ben de onu kapatayım.
Evet arkadaşlar. Yeni bir videoya başlıyoruz. Hazır mısınız? Bence ben çok hazırım. Siz de hazır olun. Çünkü mükemmel bir video geliyor aylar sonra.
Tamam. Hadi in. Onu konuşacağım.
Bomboş konuşuyorsun işte. Ne konuşuyorsan konuşuyorsun. Evet. Hadi giriş.
İyi tamam, ben giriş yapabilirim.
Hadi yap.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sonbahar sabahından Senay Naylay ile beraberiz. Senay Naylay.
Acaba şu arka tarafa mı gitseydik?
Bence de gel.
Bir dolanıp gelelim. Niye öyle bakıyorlar? Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün iki burcun arasında dilek tutuyor.
Evet, dilek tut.
Amin.
Amin.
Burcucuğum ne düşünüyorsun? Seninle ilk kez bu videolardayız bebeğim.
Heyecanlıyım şu an, ne konuşacağımı bilemiyorum.
Neden? Biz gerçekten 8-9 ayın, herkes bize bakıyor.
Seni çok özlemişim.
8-9 ayın ardından arkadaşlar ilk kez buluştuk. Ve buluştuk yani öyle. Bugün mükemmel bir enerji ve Değil mi?
Çok.
Gerçekten çok güzel.
Çok enerjiyiz.
Zaten biz hep enerjiktik. Hep mutluyduk. Hala da öyleyiz.
Çünkü aynı odayı paylaştığımız için.
Aynı odayı paylaştığımız için gerçekten her üzüntünün sonunda gülmeyi bildik diye edebiyat yapıyormuşum.
<laughs> Buradan bir gönderme falan.
Neyse öyle işte arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Ben başlarsam susmam yalnız.
Hadi. Hadi başla.
Tüm video boyunca böyle saydırıyormuş.
Kanka video patlayıp gidiyormuş valla.
Aynen.
Bir genç kızın isyanı.
Arkadaşlar Senay ilk videosunu benimle çekmişti. Ben meşhur ettim Senay arkadaşımı.
<laughs>
Tam bir neşe topuyum kendisine.
Evet yani.
Benden ilham alıyor.
Evet arkadaşlar, evet.
Beni ilk kez görüyorsunuz.
Bir videoda 3 saniye falan.
Evet, böyle çok az bir.
Ama şey yani fırsat olmadı.
Evet.
Yani biz Kırıkkale'nin son günlerinde zaten buluşamamıştık bu okuldan falan. Sonra da bu virüs araya girince gerçekten aylar aylar sonra buluştuk.
Maalesef.
Nur'la 7 ay sonra buluştuk. O videoyu da attım. Yani şu an atmış olmam lazım. Atmadım da. Kızlarla da işte 8 ay mı oldu ya? Ne kadar oldu ki?
Kanka 8 ay oldu.
Ama biz okuldayken de görüşememiştik.
8 ay bile aynen ya daha fazla.
Ay bile Kanka biz okuldayken de görüşememiştik. O yüzden arkadaşlar bu videoda çok bir şey yapmayacağız tabii ki de.
Evet bayağı oldu.
Yemek <laughs> sadece yemek yiyeceğiz. Ama bu videoyu ölümsüzleştirmek, bugünü ölümsüzleştirmek gerekirdi. O yüzden böyle boş yapıyoruz. Kedilere bak. Öyle yani şu anda geziyoruz. İşte tekrar bir yemek yemeye gideceğiz. O zaman çekerim. Kanka gel gel şuradan çekerim. Şu an görüşürüz.
Görüşürüz.
Burcu çok güzelsin ya. Daha önce söylemiş miydim?
Ya yiyeceğim seni.
Daha önce söylemiş miydim?
Canım sen.
Üstüne alınma.
<laughs> Kanka iki Burcu da güzel şu an. Ya biz üçümüz de çok
Hiç üstüne alınma. Hiç üstüne alınma. Şu gözlere baksana. Sendeki gözler kaşlar mıydı?
Ya. Sendeki kaşlar.
Bozulma.
Bende ne var?
Bozulma. Bozulma. Tamam mı? Tamam sen de güzelsin. Ağlama. <laughs> Ağlama.
Ağlama moduna geçemiyorum.
Sen duydun.
Hava güzelleşmiş arkadaşlar. Artık Kasım ayında olduğumuz için son derece soğuk bir hava vardı.
Kanka bu fotoğrafları bakar mısın? Nasıl çekilmiş? Bir bak.
Ve <laughs> bakayım. Bakayım.
Bunlar ne?
Hayır, başka dizgin yok mu? Bir dakika şuraya da göstersene.
Please.
Bulanık. Zamanla güzel çekmiştim.
Gerçekten.
Ama mükemmel anısı oldu.
Kanka ama olsun. Bence tatlı. Güzel kanka.
Bence bulanık daha güzel anısı olmuş oldu.
Kanka. Gözüm kaymış.
<laughs> Mükemmel bir sohbet dönüyor şu an.
Allah'ım çok mükemmel. <laughs> Çok eğleniyoruz.
Bayağı. Ya konuşacağım bir şey de yok arkadaşlar şu an.
Kanka kafama bir şey kondu.
Aç aç.
Ve birazcık üşüyoruz.
Üşüyor musun? Çünkü üstündekini çıkarmıyor. Yani üstündekini çıkarsa dışarı çıkınca.
Kanka üstündeki çok ince ama gerçek.
Ama iyi de dışarı çıkınca yine o tutar değil mi kanka?
Aynen. Kanka zaten dışarıdayız tutacak.
Şu an çıkamaz. Şu an çıkaramazsın da oradayken diyorum.
Terliyorsun ya. Dışarı çıkınca daha çok terliyorsun.
Evet arkadaşlar. Boş yani bu kadar.
Evet.
Konuşacağımız gerçekten bir şey yok.
Çünkü çok konuştuk.
O kadar çok şey konuştuk ki.
Gerçekten konuştuk yani. Ben hiç o sıra açmadım telefonu. Bayağı konuştuk. Çünkü çok birikmiş şeylerimiz vardı. Of, of, of.
Kanka öyle bir tepki verdin sanki sevgilin gösteriyor gibi.
Ne gösterdi?
Ablasını gösterdi ama Allah maşallah Burcu'nun bir ablası var.
<laughs> Allah sahibine bağışlasın.
Bu videoyu izlerse <laughs> diyecek ki ne gösterdin. Üniformalı aşırı beğendim. Şu an ben de mi şey yapsam ki? Ama kanka ben o kadar şeye gelemem yani.
Kanka ben de yapamam onu.
Ben yapamam ya. Bilmiyorum ya. Yapsa
Çok zor kanka ya. Artık herhalde her şey annem için, babam için. <laughs>
Burcu için. Çok zor. Kolaylıklar diliyoruz. Gerçekten konuşacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Burada yapacağımız bir şey de yok yani. Biraz daha oturur, yemek yer, dolanır ve gideriz diye düşünüyorum.
Ya anlatacak çok şeyimiz var ama kameralar karşısında anlatılacak şeyler değil bunlar.
Yurt anılarımızdan bahsetsek ya.
Ay evet. Kanka üçümüzün de olduğu bir anımız.
Yok. Çünkü bu bizi şu kapalı olan Burcu var ya, bizi bıraktı gitti. Başka yurda gitti.
Ve ben geldiğimde Burcu her şeyini toparlamıştı. Allah'ım dedim bu kadar mı yakın yani?
Evet. Ve ben de ağlıyordum. Ama sonra kankacığım koca 4 kişilik oda ikimize kaldı.
Burcu gidiyordu. Arkasındaki bıraktı.
Of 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 of.
Evet. O günlerin güzelliğini anlatamam
İnanamazsınız arkadaşlar.
İki yatak boştu.
ya. Artık bir yatak Senay'ın giysi rafı gibi. Hepimizin işte bütün
Evet.
O kadar iyiydi ki.
giysilerini tek tek.
Çok iyiydi.
Vallahi var ya çok keyifliydik. Kusura bakma da ben sen gittiğinde ağlamıştım kanka, hatırlıyor musun ne kadar ağlamıştım gidiyor diye. Biz ikimiz yurda başvuru yaptık. Yeni bir yurt. Burcu biz seni nasıl bırakacaktık ki orada?
İkisi de başvurdu, bir de beni bırakıp gideceklerdi yani.
Ama Burcu hiç oralı
Ama
Çıksa.
olmamıştı.
sen düzenimi bozmayayım demiştin. Sonra biz ikimiz yurda başvuru yaptık. Bekliyoruz ama o yurt da harbiden güzeldi. Sonra Burcu Hanım torpil buldu.
Ne torpili?
Şu torpilleri dışlayalım ülkece.
Ne alakası var?
Ülkece şu torpilleri dışlayalım.
<laughs>
Sonraki gün Burcu başladı eşya yerleştirmeye.
Ama çok çabuk çıkmıştı değil mi ya?
Aynen kanka.
Çabuk belli olmuş.
Kankacığım torpil diyorum ya.
2 hafta içinde belli oldu.
Ya torpil diyorum ya.
Ya ne torpili?
Aşkım torpil
Torpil.
Sana da yapacaktık, bulamadık.
de mesela evde tanıdıklarım var ama hemen çıkmadı yani onların.
Evet, hemen çıkmadı. Kanka
Torpil olduğu
Kanka.
benim dilekçem yanlışlıkla öne gelmişti.
halde.
<laughs>
Böyle bir şey imkanı yok. Ben senden daha şanslıyım yani. Olsa benimki öyle olurdu.
Evet ama ben şanssızım gerçekten. Yani Senay'cığım da daha çok şanslı.
Ama o da oraya gidince sıkıntı çekti.
<laughs>
Ondan çok da bir şey diyemiyorum arkadaşlar yani.
Evet. Bu kaçıncı odam biliyor musun? 5. odamdı.
Ya bizim gibi mis gibi odayı bıraktı ama var ya biz mükemmel.
Yani. Biliyor musun?
O kadar güzeldi ki.
Çok iyiydi ya.
Çok iyiydi.
Aşırı iyiydi yani. Burcu'yu tabii.
Sabır gecelerimiz.
Ama şey birimiz eve gidiyorsak diğeri böyle kalıyordu. Kötüydü o zaman. Ama onun dışında aşırı zevkliydi. İstediğimizi yapıyorduk. Işığı kapat, ders çalışacağım. Şöyle böyle diyen yok.
Hadi şu anımızı anlatalım mı? Senay'ın doğum günü anısı. <laughs> Gece ağladı.
Ne ki doğum günü hatırlı.
<laughs>
Hangisi? Ben var mıyım?
Kanka vardı gece kalkmışlar. Birisiyle konuşuyordu. Kimle konuşuyordu?
Kanka, yo sen kanka o zaman yoktun ki ama Zeliş vardı yanında.
Hiloş'u aramıştı ya ağlaya ağlaya. Zeliş.
Bu neredeydi?
Ama bu da Burcu da vardı.
Ben evde miydim?
İyi de kanka Burcu sen bu sene ne zaman geldin ki bizim odaya? Yo ilk sene geldin kanka. Sen neredeydin o zaman? Zeliş vardı, ben vardım.
Ya ben Burcu vardı diye hatırlıyorum ama.
Tamam, ne yaptın? Ne oldu?
O ya bu geç geldi herhalde. Anlat.
Gecenin şimdi arkadaşlar. <laughs> Gecenin bir yarısı Senay Hanım, Senay Cücüğüm. <laughs>
24 Eylül gecesi.
24 Eylül gecesi evet. Hiloş'u aramış bizim en yakın arkadaşımız.
Hiloş beni aradı doğum günümü kutlamaya.
Hiloş mu seni aradı? Gecenin bir yarısı. Neyse ben uyudum ama. Yani ben bayağı uyudum. Aramış, ağlıyor ama böyle sesi böyle kısık kısık yorganın altından geliyor sesi tabii.
<laughs> Ay çok utanıyorum.
Hiloş arkasını bana döndü, uyudu. Doğum günümü kutlamadı diye bir yas, bir feryat. <laughs> Böyle hıçkıra hıçkıra ağlıyor arkadaş.
Kanka ama o zaman çok üzülmüştüm ya. Bir de kimse yoktu ya yanımda.
Evet. Ama sesi tabii bana geliyor.
Ama kanka bir de o hafta benim canım çok sıkkındı.
Ben uyandım bunun hıçkırığına.
Canım çok sıkkındı çünkü ben o yurtta misafir öğrenci olarak kalıyordum. Hatırlıyorsun değil mi geçen seneyi?
Vallahi hatırlayamadım.
Kanka misafir öğrenci olarak kalıyordum da hatta yok la o zaman değil.
O ben neydi?
Tamam. Tamam o sen neydi tamam.
Neyse arkadaşlar, ondan sonra bu ağlıyor ağlıyor böyle feryat figan böyle yıkıyor ortalığı.
Duyuyor sesimi de kalkmıyor.
Sesini duyuyorum.
Ona ne demeli?
Bana diyor ki arkasını döndü uyuyor diye böyle bayağı beni orada şey yapıyor, çekiştiriyor. Tabii ben bunu duydum. Bir kötü oldum, kötü oldum ama o anda pek şey yapmadım. Bunu Umursamadım. Bir tuhaf bir şeyler oldu o anda. Sonra tabii ama kötü de oldum. Böyle içten içe kötü oldum. Sonra sabah kalktım. Buna bir not.
Bana bir not yazmış. Şurama oturdu yani, öküz oturur gibi oturdu.
Evet.
İnsan güzel bir şey yazar.
Hemen tuttum. Şeyinin üstüne koydum. Masasının üstüne koydum. Sabah kalkınca görsün. Sabah kalkınca görmüş bana böyle vıcık vıcık mesajlar.
Kanka ama ağır ağır mesela ağır bir şey yapmıştı.
Ben dersteyim.
Kağıda ağır bir şeyler yapmıştı. İşte ben senin doğum gününü kutlamadım diye ben seni sevmiyorum ya da ben senin işte değer vermiyorum gibi düşünüyorsun cart curt diye.
Neyse ki sonuç olarak böyle küçük bir anım var oldu.
Başka üçümüzün bir yanısı yok mu gerçekten orada da?
Ya ben Burcu'yu var diye zannediyordum ya o anda. Nasıl Burcu yok?
Kanka Burcu bence o hafta ya geçsin ben buna numara yapmışım namaz kılarken.
<laughs> Evet, bunu da
Bir kere aradı.
Senay Hanım anlatsın bize.
Evet arkadaşlar.
Anılarımız pek evet,
Ay ben anlatamam şu an, çok utandım ya.
şimdi <laughs> ben mi anlatayım?
Evet sen anlat kanka.
Ya anlatıcı gibiyim ya.
Yaptığım olay yüzünden.
Sen güzel bir anlat.
Evet.
Kendi fikri anlatan neden gibisin. <laughs>
Yaptığımdan dolayı ben utanıyorum şu an arkadaşlar.
Evet, şimdi bir gün Senay Hanım namaz kılıyor. Ben de tam namaz kıldığı yatağın yanına yatıyorum orada.
Oturuyor da telefonu falan oynuyordu.
Oturuyorum, telefonla uğraşıyorum. Neyse Senay Hanım namaz kılıyor ve namazı bitmiş. O anda benim bir ilgim kaydı herhalde. Yatak üzerinde bir şeyler yapıyordum. Sonrasında Senay Hanım namazı kılmış, bitirmiş, selam falan vermiş. Ama ben oralarını görmedim, fark etmedim.
Tesbih bile çektim.
Tesbih bile çekmiş ama işte benim ilgim yok o anda Senay'a. Sonra birden secdeye kapan <laughs> düştü. Orada bir şey yok.
Yana doğru düştüm, bayılmıştım.
Yanıma doğru bayılmış numarası yaptım.
Ben de yatakta oturuyorum değil mi?
Kanka sen var ya sen okuldaydın.
Benim Burcu okuldaydı.
Siz bana
O gün
Burcu sen evet
anlattınız oraları.
Burcu yoktu.
sen okuldaydın.
Evet, biz sana akşamını anlattık sanırım o olayı.
Evet sen okuldaydın.
Sonunda ben elim ayağıma dolandı.
Senay.
Kaldım böyle. Senay Senay yapıyorum.
Senay bir de şöyle ben aşağıdayım şöyle bakıyor. Senay.
Evet. Bayağı kötü oldu.
Böyle bağır ben ama gülmeseydim var ya Burcu sen tüm yurdu inledir hatta aşağıya falan inerdi ya.
Ama çok kötü oldu kanka. Elim ayağım boşaldı biliyor musun?
Yani öyle bir... Ya seni Allah'ım.
Allah'ım ya.
Ya hep böyleydi biliyor musun ama?
Evet.
Hep böyle içinden diyordu ki kanka Burcu'ya bir şaka mı yapsak?
Her şey de böyleydi arkadaş. Evet. Bir kere de beni korkuttuydun, hatırlıyor musun karanlıkta? Evet, sendin o da.
Ne yatağın üstünde.
Merdivenler şeyde, koridorda. Önden mi çıkmıştı?
<laughs> Yangın merdiveni.
Kübra mı yaptıydı bunu?
Yangın merdiveninden yaptım herhalde değil mi?
Yangın merdivenlerinde aynen. Korktum anlamında.
Ay. Çok teşekkür ederiz. Sevenler ağlarmış. Bir sürü saçma sapan şeyler var arkadaşlar. Daha neler neler var da hatırlamıyoruz yani. Yine evet benim de yemem lazım.
Şimdi şunu bir yemem lazım. Çünkü ben biraz ayıyım. Çalışmıyor birlikte. Bunu yiyeyim sonra.
Acıktım. Sen de videoyu bul, bize yemek yiyelim artık. Dolmamış aslında. Niye böyle ki?
İyi ki doğdun.
Ya size inanmıyorum. Peki benim hiçbir şey yapmadım. Çok teşekkür ederim ya.
Ne yazıyor orada, ne yazıyor, ne yazıyor?
Yazmaya çalıştım. Yazmaya çalıştım.
Kanka ben video arıyorum ya.
Okunuyor mu bari?
Alacağım şimdi ya. Sizi yiyeceğim ya.
Aşkım kutlamadık diye üzüldün mü? Mesaj bile atmadım.
Ya yerim bak yerim. Ya minnoşum.
Dur dikkat et, kazanı yakma lütfen.
Ya aşkım.
İnşaat bölümü okuyan arkadaşa ne yazılabilirse onu yazdırdık.
Kanki o gün yazmadık bilerek yok oldu diye dedim.
Aşk.
Aa. Hadi yürürken çekelim.
Hadi üfür, dilek tut.
Tamam.
<clears throat>
Tutuyorum.
Oy, inşallah çok güzel yılların olsun.
Ya benim canımsınız. Yerim.
Duygularını alalım. Hemen pat diye de giriş yapıyorum.
Ay o kadar heyecanlandım ki, o kadar şaşırdım ki.
En son ritim tutuyorum.
Kanka ritim tutuyordum, video arıyorum senin videonu göstermek için. Diyorum ki biri doğmuş herhalde.
Bulamadın mı videoyu?
Kanka çıktım hemen ne olduğunu falan anlamadım.
Kıyamam garibim. Şimdi Burcu'nun doğum günü dün müydü, önceki gün müydü? Önceki günde.
Ya evet.
Önceki gün.
Ve ben kutlamadım.
Pazar günü 1 Kasım.
Yani mesaj atardım veya Instagram'da paylaşırdım. Kesin kutlardım. Ve ikimiz de sesimizi çıkartmadık. Ve Burcu arkadaşlarıyla doğum gününü kutlarken biz mesajlaştık boş boş.
Onu izledik.
Ya size inanmıyorum. Hiç anlamadım. Kanka buradan biri herhalde doğdu zannediyorum ya.
Kanka anlayamazsın çünkü ben mükemmel bir işbirliği içinde hallettim yani. Burcu olsa beceremezdi.
Ya canımsınız minnoşlarım. İyi ki siz ya.
Burcu olsa beceremezdi değil mi kanka?
Ya iyi ki siz ya. Sizi
Değil mi?
Ben akıl ettim oğlum.
çok seviyorum. Sizi içime sokasım geliyor. İyi ki siz ya. Canım kızlarım. Şu Kırıkkale'de var ya iyi ki dediğim tek şey var.
Yemin ederim.
Gerçekten.
Benim de işte bir tek sen.
Ya.
Yoksa Kırıkkale'yi sevmiyorlar arkadaşlar.
Evet nefret ediyorum arkadaşlar.
Ama ben çok seviyorum.
Ama tabii sen seversin.
Ben Kırıkkale'yi çok seviyorum.
Kanka bir zamanlar ben de çok seviyordum.
Çünkü Kırıkkale de beni seviyor artık.
Evet Kırıkkale beni sevmiyor artık.
Kırıkkale utansın. Seni sevmediğine aptallar.
Utansın onlar beni kaybetti. Bir şey de onlar beni kaybetti falan.
Kırıkkale'ye kızıyoruz güya.
Aynen yani kaybeden beni Kırıkkale kesinlikle.
Güya. Kesinlikle. Güya Kırıkkale'ye kızıyoruz. Hadi aç pastanı ye. Ay bakayım ne güzel olmuş. Mükemmel.
İnşaatçı.
İnşaatçı yazdırmak. Çünkü benim telefonum da öyle kayıtlı.
Benim telefonumda Burcu Oda diye kayıtlı.
Burcu Oda mı? Benim de diye kayıtlı. Bir ara ben de Senay Oda diye kayıtlıydım.
Ben de Burcu.
Sen Senay Oda diye kayıtlı olur musun? Sen Senay kardeş diye. <laughs> Sincan. Sincanlı Senay diyorum. Sen daha Sincan'la oturuşu yapacaksın şu giderken yolda.
Ya canımsınız ya.
Arkadaşlar öyle şeyler yapmam normalde yani.
Canımsınız.
Öyle bir şey yok.
Seviyorum sizi.
Neredeydin şimdiye
Burcu'yu dinlemeyin.
Minnoşlarım benim.
kadar Senay
Bu şarkıyı bana söyler. <laughs> Gel gel çıkatayım. Neyse görüşmek üzere arkadaşlar. Kapatıyoruz yeter. Doğum günü seremonisini bitirdiğimize göre kapatalım artık.
Tam yok ki kanka, ben safım. Evet kanka. Bak ben küçük veriyorum.
Çok heyecanlandım.
Ağzını kibar açsın diye küçük.
Bayağı küçülmüş.
Kanka şu an çok şey yaptım ha.
Açık romantiz. Tamam, açık odasında.
Kanka çikolatasını şöyle dağıtsana, çok şey yaptım. Mükemmel.
Evet karşım. Yaradana kurban vermiş.
Tövbe.
<laughs>
Kanka boy farkına bak, kurban olayım, niye öylesin ya?
Evet ya, şuna bakar mısınız ya? Sevgilisi olsam tam koltuğumun altına geliyor. Oh, bu bebek, bu bebek.
Kanka şu Burcu'yla benim fotoğrafımı çek, boy farkını görelim. Bakar mısın, gözükmüyorum.
Evet hatta
Üçüncü benim küçük. Bak boydan çekinelim.
düşün, ben bile gözükmeyeceğim neredeyse kanka.
Bir tane boydan çekinelim.
<laughs> Evet, bir tane boydan resmimizi çekinelim. Boy farkını görün bu şekilde.
Fotoğraf.
Pardon, fotoğrafımızı.
Hadi şu duvara koyup çekinebilir miyiz sence?
<laughs> Bence çekinebiliriz.
Bence de çekiniriz.
Çekinmeyelim artık. Bak aradan çıkıyor.
Adaşım.
Her türlü çıkıyor. İki Burcu yan yana çekinelim. Senay.
Evet.
Kanka benim bu maskelerim neden bana büyük?
Aramıza geçeyim de dilek tutayım mı?
Hadi tut kanka. Hadi. Dileğini kameralarla da paylaş, tamam.
Paylaşamam.
Çünkü ben ne dilediğini biliyorum.
<laughs> Amin.
Ben de.
<laughs>
<laughs> Kanka yine aynı yerde dilekte bulunuyorsun.
Aa kanka aynen.
Nasıl giderken de mi?
Burada.
Evet.
Evet, giderken de buradaydık.
Allah herhalde olacak, Allah'ım inşallah.
Evet. Bence de.
İnşallah kankam. Evet. Artık günün sonuna geldik. Ya kışı ben hiç sevmiyorum bu yüzden. Hemen bitiyor. Soğuk. Hiç hoş değil.
Kırıkkale olsaydı.
Kırıkkale olsaydı böyle mi olur? Ah Kırıkkale'm ah.
Hayır tabii ki de.
Kıymetini bilememişiz. Öyle işte. Burcu verdin hangi tripod görevi yapıyorsun.
Kırıkkale'yi özleyeceğimi hiç düşünmezdim ya.
Kanka ben de.
Sırf siz varsınız diye özlüyorum orayı.
Bir de orada biz çok eğleniyorduk ya.
Vallahi.
Güzel geçiyordu. Bir de bir şey söyleyebilir miyim dostlar? Nereye gidiyoruz şu an?
Biraz yukarıları gezelim bence.
Yürüyor. İyi gezelim sonra gidelim.
Sonra da dağılalım.
Çünkü kanka suya aşağı ineceğiz. Ben oradan trene bineceğim. Siz de oradan geçeceksiniz ya.
Evet.
O yüzden yani. Öyle işte arkadaşlar. Bak hiçbir şey yapmıyoruz. Yurt anılarımızı paylaştık ve sen videoyu bulamadın değil mi?
Hayır.
Kanka o kadar <laughs> tam böyle video arıyorum. İyi ki doğdun falan diye çalıyor.
<laughs>
Ben de ritim tutuyorum böyle.
Ne diyor bunlar ya? Ne diyor bunlar?
Acaba diyorum kim doğmuş?
Niye doğmuş?
Aynen.
Ritim tutuyor. İyi ki doğdun Burcu diye. <laughs>
Durun bulacağım ya. Bulamadım hala. İnşallah bulurum ama sanmıyorum da.
Kanka bul ya.
Sana kollarını arkadan bağlamıştık falan, hatırlıyor musun?
Kanka <laughs> niye öyle bir eziyet yaptınız bana?
Hayır, kollarını arkadan bağladınız dedim bak. Ben koridorda şarkı söylüyordum ikimiz.
He? Sen ne biz mi? Kanka ben niye hatırlamıyorum? Arkadaşlar o galerilerde aşırı rezil videolar var, tamam mı? Aşırı rezil, ben eminim. Benimkine girsek çıkamayız, o derece fazla.
O kadar.
Kanka çok iyi.
Peki bu ne?
Ay benim evim. <laughs> Of ya arkadaşlar.
Of.
Şey gibi hissediyorum kendimi, mezun.
Kanka şu güzel değil mi?
Ya biz bunu nerede çekinmişiz?
Evet.
Sen de?
He.
Senin evde.
Ay yemek hazırlamıştım, hatırlıyor musun?
Evet kanka.
Evet. Kanka bulguru yediğimiz zaman değil.
Kanka pirinç pilavı vardı.
Pirinç pilavıyla patates yemeği vardı. Bulgur ayrıydı. Bulgur da sen gelmiştin.
Evet.
Birden çıkıp gelmişti. Açım, bana yemek hazırla.
Evet. Ben açım, çok açım. Bana yemek hazırlayın demiştim.
Ay bana gelirken ekmek al falan demiştin. O kadar şeydik ki.
Ekmek mi al dedim sana. Sen vardın.
Evet kanka.
Başka kim vardı? Burcu vardı.
Biz geliyorduk. Bir de şey vardı.
Kübra mı vardı?
Kübra vardı, evet.
Aa, bildiğiniz kanka ama o tabaklar falan nasıl, hiç öğrenci evi gibi miydi?
Evet.
Takım tabaklar yani. Mis gibiydi ya. Neyse arkadaşlar, şöyle bence ikinci döneme biz aynısını yaparız. Burcu zaten gelir oraya. Oraya daha kolay gelirsin kardeşim.
Ben zaten Kırıkkale'deyim artık.
Ömür boyu.
Şimdi <laughs>
Niye dürttün? Niye dürttüğünü anlamadım.
Ya dürttüm yani. Canım dürtmek istedi o yüzden.
Geliyor, geliyor, geliyor.
az kalsın ömür boyu ben de orada kalacaktım.
Koştu.
Allah korudu.
Allah beni kurtardı.
Allah gösterdi yani. Dedi ki kulum sen kalma ömür boyu orada. Ben seni alayım oradan dedi.
Ya kanka bir şey söyleyeceğim. Benim kolum neden tripod görevi görüyor?
Ben kolun uzun çünkü. Tripodu da hiç üşendim çıkartmaya.
Peki bu ne? Senay.
Ana Burcu'ya not yani ben işte bak ben Burcu'ya ne kanka <laughs> ben Burcu'ya ne notlar yazıyorum.
Ay hala duruyor ya. Ay.
Şu Burcu bana neler yazıyor doğum gününe.
Ay kanka.
Tipime göster.
Evet arkası.
Vurduk vurduk kanka, böyle bana niye böyle bir şey yaptınız?
Bak.
İzleteyim mi? Ben o an neden böyle bir şey yaptık ben de şu an düşünüyorum.
Kanka bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten ben hatırlamıyorum. Ben demiş olamam beni bağla öyle diye. Gerçekten utanıyorum şu an. Burada çok güzel yüzükler var. Girip bakalım.
Evet bence de. Bakın çok tatlı bir yer.
Bu hoşdur.
Ya ben bunu neden beğendim?
Kanka bunun boyun askısı da bu şeyler için kanka. Yaka kartı için. Ha maskenin tatlılığına bak.
Harbiden çok tatlı.
Ay senin hoş bak. Tam senlik bir çorap.
<laughs> Nurluk bir çorap bence.
İçeriye bakalım mı?
Ay bunu da özledim ya.
Nur'u ben de özledim. Her gün özlüyorum kankamı.
Minnoşum.
Sen özlemedin mi?
Çok özledim.
Artık günümüzün sonuna geldik.
Evet.
Gün hiç güneş yoktu. Ve soğuk kış günün birazdan. Saat kaç?
Saat 5'e geliyor işte 4 mü?
4 olmuş.
Yani hava da kararacak zaten, az kaldı.
<laughs> 5 yaptım. Ben bir saat önden gidiyorum arkadaşlar.
<laughs> İşte arkadaşlar artık kanka gerçekten herkes bereyle montla bir anda 3 gün içinde gerçekten direkt ben kışa giriş yaptım.
Kusura bakmayın. Kanka gerçekten mont giyse giyilir biliyor
Kesinlikle ya.
Bir anda kan giyilir.
musun şu an şu havada?
Ben şu an buna donuyorum yani.
Aynen.
Fakir gibi geziyorum, kıyafetlerim yok ya.
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Arka tarafını alabilirim efendim size, buyurun.
Ben zaten var ya
Kanka gerçekten tüm kıyafetlerim orada, bak kanka botum yok. Bir tane beğenmediğim botu buraya bırakmışım, tamam mı? Yağmur yağınca mecburen onu giydim. <laughs> Tüm kıyafetlerim Kırıkkale.
Şehri Hali kafeymiş kanka.
Hı?
Burada.
Kanka Mehmet Akif Ersoy kütüphanesi burası. Ya.
Güzel.
Öyle yani arkadaşlar, artık bugünün sonuna geldik. Bu video kaç dakika olur? Ne olur ne eder bilemiyorum ama yine de paylaşacağız.
Bunun hesabını artık evde Sena ile beraber yaparsınız.
Evet. <laughs> Evet.
Ay kanka boyum uzun ya bak ağaca çarptı.
Ay.
<laughs>
Ay. Neyse ya kankacığım, boyun uzun diye istersen çok havalanma. İstediğin zaman istediğin boyutta topukluyu giyemeyeceksin değil mi kanka?
Giyemiyorum ki zaten.
Ay en büyük korkum benim de o ama biliyor musun?
<laughs>
Ama kanka yok, benden daha neyse.
Sen geçtin o şeyleri.
Yani kısa olmak güzel arkadaşlar bir yerde yani. Şimdi Burcu istediğini giyemiyor. Hani bu botunu topuklu bir bot giymiş. O da giyemediği için normalde. Bizim gibi kısaların yanına gelirken <laughs> kısaların yanına gelirkenmiş. Yazık, acıyorum yani bu konuda ona.
Mıncırırım seni.
Boşuna hava atma. Evet Burcucuğum, bugün ilk kez kanalımda bu kadar yer aldın. Bir şeyler söylemek istiyor musun?
Evet.
Evet söyle o zaman.
Kızışım bana sürpriz yapmış. Canımın içi. Çok özlemiştim zaten aylar sonra.
Ay, başına.
Of keşke yine yan yana olsak aynı odada falan ama yine ayrılma vakti geldi.
Yani of. Yani yurtta kalmaya razıyım. Hani sizinle kalırken yurtta kalmaya razıyım.
Evet ya kesinlikle ya. Yani yurt kesinlikle o kadar özledim ki ama sizle olanı böyle.
Evet kesinlikle.
Çok özledim.
Kendimi mezun gibi hissediyorum. Yani şu koronanın yüzünden yemin ederim kendimi mezun gibi. Sen mezunsun ama arkadaşlar mecburen böyle görüşüyoruz artık. Şunu şuradan <laughs> yürüyüşe bak. Astrolist gibi yürümüyor mu ya? O havada değil mi ya?
Aynen.
Topukluyu giyince öyle oluyor demek ki. Bize dümdüz giydik. Ne kadar spor alabilirsek o kadar spor.
Vallahi ya hiç topuklu sanki hiç benlik değil gibi böyle. Ne kadar amca ne yapıyor?
Benlik de değil. Amca ne yapıyorsun? Hiç önüne bakmıyor.
Allah aynen.
Neyse işte öyle arkadaşlar. Artık bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Artık yani bu 7-8 ay sürelikte görüşmediğim arkadaşım yok. Bu kadardı.
Senay'ımı takip edin.
Abone olun.
Beğenin, abone olun.
Böyle yani arkadaşlar. Artık kapatıyorum.
Instagram'dan da takip edin.
Instagram'dan da takip edin. Instagram'da araya sıkıştırdık.
Kanka bence ben buradan gidebilirdim de.
Abone olun. Şuradan zaten dümdüz gideceksin. Nereden gitmeyi düşünüyorsun? Hadi bir şeyler söyle.
Kanka ben nereye gidiyorum? <laughs> Evimi kaybettim dostlar.
Bir şeyler söyle.
Arkadaşlar bugünü bana ayırdığınız için bana yalnız. <laughs> Çok teşekkür ederim. Tabii ki ben Neşe Bombası. Sizleri seviyorum.
Bugün çok uzun zaman geçiremedik ama olsun. Sonraki bir videoda görüşmek üzere.
Evet. Hoşça kalın.
Bir daha dilek tutayım ya.
<laughs>
Dilek tutmaya doyamadım ya.
Ya arkadaşlar bitmeyen dileği var arkadaşım.
Neyse görüşmek üzere.